Herkese merhabalar, ben Zevies. Bugün size pondhawk ile yaptığım bu trick shot'tan bahsedeceğim. Pondhawk'la uçuyorum ve aynı zamanda arkamdaki koltuk boş olduğu için arkadaki koltuğa geçerek sniper'la hedeflerimi havada vuruyorum. Bununla ilgili montaj videom da var. Pondhawk'la yaptığım full bu tarz vuruşların olduğu. Onu da hemen kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Battlefield Montage oynatma playlistinden de göz atabilirsiniz diğer videolarıma. Şimdi buradaki bu vuruşları özetleyeceğim. Bir target koşarken nasıl vurulur ve aynı zamanda dediğim gibi pondhawk'la bu trick shot'ı ben nasıl yapıyorum, bundan bahsedeceğim. Burada ilk klipte görüldüğü gibi sol aşağıda ben hedefimi görüyorum ve arka koltuğa geçip hemen ona ateş ediyorum. Bunu yaparken dikkat ettiğim bazı ufak detaylar var. Mesela Pondhawk'ı ben arka koltuğa geçtiğim zaman çok fazla böyle sola yatık, sağa yatık veya işte atıyorum e, aracın burnu çok aşağı eğik olmaması gerekiyor. Daha çok stabil, helikopter gibi havada düz bir şekilde bırakmaya çalışıyorum arka koltuğa geçtiğim esnada. Bunu yapma sebebim, hedefim zaten hareket ediyorsa, benim ilk klipte vurduğum hedefim çok hareketli değil, daha çok stabil duruyor, sabit duruyor. Sabit hedefleri vurmak zaten daha kolay oluyor Pondhawk'la bu trick shot'ı yapsanız bile. Ama diyelim ki ben Pondhawk'ı sabitlemeyi unuttum arka koltuğa geçerken ve kısa bir süre sonra pondhawk kontak kapandığı için aşağıya doğru düşmeye başlıyor. Şimdi ben Pondhawk'ımı burnunu önü eğik bir şekildeyken arka koltuğa geçersem çok kısa bir süre sonrasında ileriye ve aşağıya doğru hızlı bir şekilde, hani sanki jetle böyle yerdekileri vurmaya giderken böyle eğilip inersiniz ya. Sanki o şekilde iniyormuş gibi bir olay olacak kontak kapandığı için. O yüzden en çok dikkat etmeniz gereken şey bu Pondhawk'la bu trick shot'ı yaparken. Normal helikopter gibi havada asılı kalacakmışsınız gibi bırakıyorsunuz. Arka koltuğa geçiyorsunuz bu ayarlamayı yaptıktan sonra.
Ve dediğim gibi basit bir şekilde duran target'ı vuruyorsunuz. Ve az önce bahsettiğim gibi yani bu düzenlemeyi unutursanız ve rakibiniz koşan bir hedefse, yani koşan bir target'a ateş edecekseniz hem kendisinin koşu yolunu hem siz pondhawk'ı ayarlamayı unuttuğunuz için kendiniz de hareket ettiğiniz için ekstra bir hesaplama yapmanız gerekecek. Gösterdiğim şeylerde mesela başarısız olabilirsiniz. Bu pondhawk'ı sabitleme olayına dikkat etmezseniz. Pondhawk'ı sabitlediniz diyelim. Ben şu anda ilk hedefimi gayet normal bir şekilde aim'i aldım. Vurdum. Ve bir sonraki klipte mesela koşan bir target'a ateş ediyorum. Evet, bu klipte yine aynı ayarlamaları yapıyorum ve bakın koşan target'a ayarlamalarımı yaptım. Ateş ettikten sonra çok rahat bir şekilde headshot'ımı atıyorum. Hem mesafe olmasına rağmen hem kendisi hızlı koşuyor olmasına rağmen ve hani dümdüz sağa doğru koşmuyor, biraz bana doğru çapraz bir koşu yapıyor aslında. Çapraz koşu yapanı vurmak biraz daha zor olabiliyor. Çünkü bunda hani bullet drop'u da aynı zamanda koşuya göre hesaplamanız biraz daha değişiyor. Scope'un üst noktasını, yani yatay, yani dikey olan o çizgideki üst noktaları da kullanmanız gerekiyor. Bununla ilgili de e, yine güzel bir klip paylaşacağım ilerleyen vakitlerde. Şimdi bu ikinci koşan target'ı vurduğum anı bir analiz edelim. Kendisi geliyor. Ayarlamalarımı yapıyorum ve ateş ediyorum. Şimdi slow motion'a tekrardan bunu inceleyelim. Ee, burada nasıl aim aldığımı ve nasıl vurduğumu göstereceğim. İkinci klipte ağır çekimde izlerken bakın ikinci nokta kendisinin kafasına geldiğinde ateş ediyorum. Yani bu ne demek oluyor? Benim hedefim koşan bir hedef. Yani hareket eden bir hedef. Ben bunu normal bir şekilde hani C S'deki gibi dümdüz cross'un ortasına denk getirip ateş edersem vuramayacağım. Çünkü bullet drop olayı var Battlefield'de bildiğiniz gibi. Hedefimi ıskalamış olacağım. üç yüz yirmi iki metrelik bir atış bu arada bu. Hem mesafe var hem o hareket halinde hem benim pondhawk'ımın kontağı arka koltuğa oturduğum için kapanıyor. Ben ister istemez hafif bir hareket halindeyim. Bu esnada bu ayarlamaları yapmak biraz zor olabiliyor. Çünkü siz tam aim'inizi oturttuğunuzda pondhawk biraz böyle aşağıya ya da işte ne bileyim sola doğru hareket ettiği için o ufak saniyelik hareketlerde kaçırma ihtimaliniz var. Ama bunu pratik yaptığınız zaman aşabiliyorsunuz. Yani ve ıskalamaktan çekinmeyin. Bir diğer klibimde ise pondhawk'la hızlı bir şekilde aşağıya düşerken, normalde bu kadar hızlı düşerken e, bu trick shot'ı yapmak biraz zordur. Ama dediğim gibi pratik yapınca bunlar imkansızlıktan çıkıyor. Yani başta böyle of çok zor, müthiş bir vuruş gibi görünüyor.
Ama dediğim gibi pratik yaptığın zaman bunlar hemen hemen herkesin yapabileceği vuruşlar. Çok böyle ahım şahım zor bir şey değil. Sadece sniper'a ve bullet drop olayına biraz yatkın olmanız lazım ve bu trick shot'ı biraz alışmanız lazım. Klibimizi de ağır çekimde tekrardan izleyelim. Aşağıya düşerken bakın aim'imi ayarlıyorum. Ben şu anda hafiften sağ alta doğru, yani aşağıya doğru inerken hedef de bana göre sola, yani kendisinin sağına giderken bana göre sol tarafa gidiyor. Bunu fark ettiğim anda itibaren hemen gördüğünüz gibi cross'umu sola çeviriyorum. Ve bakın şu anda birinci nokta kendisinin kafasında. Yani bu target şu anda aynı hızda yürümeye devam ederse muhtemelen headshot diyecekti. Fakat kendisi bir anda durduğu için ben de daha fazla e, gecikmeden atışımı gerçekleştirdim. Durduğunu fark ettiğim anda hemen atış ettim. Normalde cross'umu biraz daha bu esnada refleksen yukarı kaldırmam lazımdı. Tabi bu kadar ani refleks göstermek kolay değil. Özellikle de böyle bir trick shot yaparken. Bir diğer klipte hedefim yerde tamamen yatıyorken dümdüz yükseldiğim esnada vurup hemen yanındaki kişiye de aim alıp onu da rahat bir şekilde vuruyorum. Bunun sebebini de hemen anlatacağım. Ağır çekimde tekrardan anlatmam gerekirse bakın hedefim yerde yatıyorken ben gerekli ayarlamalarımı yapıyorum. Şu anda hedefim üç yüz altmış metre civarlarında. Kendisine cross'umun altındaki birinci noktayla cross'un tam ortasının arasına denk gelecek şekilde ateş ediyorum. Bunu tabi zamanla alışacaksınız. Yani bunun kesin basit dümdüz bir ölçüsü yok. Ben mesela şu an burada close combat kullanıyorsam biraz daha yukarı kaldırmam gerekirdi cross'umu. Çünkü close combat biraz daha hızlı düşüyor bullet drop'u. Yani daha yakın mesafe için kullanılıyor. Ve uzak mesafede, yani üç yüz elli metrede muhtemelen body shot vurduğumda otuz beş vuracaktım. Headshot atarsam belki ölebilir ama close combat'ta çok uzak mesafelerde headshot atsanız dahi bazen ölmeyebiliyor. Bir D P S falan kalıyor. Tekrardan izlemeye devam edelim. Bakın birinci noktayı tam kafasına ayarladığım esnada ateş ettim. Şimdi burada ben cross'umu çok rahat bir şekilde kontrol edebildim. Yani bayağı normal, sanki sabit yerimde duruyormuşçasına kendisine. Kendisi de zaten sabit durduğu için normal aim alıp ateş ettim. İşte burada şu olay tekrardan devreye giriyor. Ben Pondhawk'ı yukarıya iyice çıkarttım ve arka koltuğa geçtiğim anda, zaten arka koltuğa geçmeden hedefimi görmüştüm. Daha önceden analizini yapmıştım. Oraya ateş edeceğime dair kendimce bir yol izlemiştim. Arka koltuğa geçtim ve hızlı bir şekilde scope açıp hemen aim almaya başladım. Bu esnada kontak kapandı, tekrar aşağı düşmeye başladı falan muhabbetleri olana kadar ben zaten çoktan hedefimi vurmuş oldum.
İlk hedefimi vurduktan sonra bakın burada pondhawk aşağıya doğru süzülmeye başladı şu anda kontak kapandığı için. Ama bu bana hala bir vakit tanıyor. Yani şu anda çok yavaş bir şekilde süzüldüğü için ben hala yakındaki hedefi vurabilirim. Bunu bildiğim için ve elim de yatkın olduğu için hemen sağ taraftaki ikinci hedefe aim alıyorum. Kendisi şu anda sabit duruyor. Cross'umu üzerine denk getirip sadece ateş ediyorum. Hafif yürüdükten sonra cross'uma kendisi de oturuyor zaten. Çok hareketli olmadığı için e, yatay çizgide birinci veya ikinci noktaya hareket ettirme ihtimali doğmuyor. Böyle bir ihtimal doğmadığı için de ben dümdüz bir şekilde ateş ediyorum cross'um üstüne denk geldiğinde. Ve o hedefi de vuruyorum. Yani arka koltuğa geçtiğimde tek bir yükselişte iki farklı target'ı vurabiliyorum. Bunlar dediğim gibi zamanla olacak şeyler. <laughs> Burada mesela üçüncü target'e de ateş etmeyi denemişim ama tabii zor bir ihtimaldi. Yani vurabilirdim ama refleksim biraz düşük kaldı. Daha hızlı refleks gösterseydim belki vurabilirdim. Trick shot'lar bu şekilde oluyor. Bunları antrenman yapa yapa alışıyorsunuz. Yani koşan targetları vurmak da bununla birebir aynı. Yani ben pondhawk kullanmıyor olsaydım da koşan targetlarda yatay çizgiyi yine aynı şekilde kullanacaktım. Hiçbir şey değişmeyecekti benim hayatımda. Bir sonraki eğitim videosunda aim antrenmanından bahsedeceğim. E, aim antrenmanı için experience code girerek portaldan giriş yaptığımız bir test range var. Bu test range'de eklentilerinizden bahsedeceğim. E, aim antrenmanı nasıl yapılır bunlardan ufak bahsedeceğim. Veya ben spray yaparken işte altı x taksam dahi bunu da orada göstereceğim. altı x scope taksam bile bir rifle'da e, spray'imi nasıl rahat bir şekilde kontrol ediyorum bundan bahsedeceğim. Çünkü insanlar yayınlarda beni canlı izlerken bunu çok soruyorlar, çok merak ediyorlar. Hani spray'im çok stabil olduğunu söylüyorlar. Ki ben de aynı fikirdeyim çünkü sprey kontrolüm iyi olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videoda da bunlardan bahsedeceğim. Aim antrenmanlarından bahsedeceğim. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Ama hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın ve videoyu da beğenmeyi yine unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.